Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ gündeme ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Özdağ, Erdoğan'ın bir dönem kendilerini hainlikle suçladığı Ahmet Davutoğlu ve ekibine yuvaya geri dönün teklifinde bulunduğunu iddia etti. KRT TV'ye konuşan Özdağ, yaklaşan seçimler dolayısıyla Cumhur İttifakı'nda yeni arayışların ortaya çıktığını ifade etti. Çeşitli muhalefet partilerinin Cumhur İttifakı'na davet edilmesine yönelik girişimlerin başladığını söyledi. Özdağ, AKP'den üst düzey bir isim tarafından görüşmek üzere davet aldığını ve davet edilen yerde görüşmeye katıldığını söyledi. Özdağ, görüşmede Gelecek Partisi'ne Cumhur İttifakı'yla bir olma yönünde mesaj verildiğini dile getirdi. Söz konusu mesajın Erdoğan'ın talimatıyla gönderildiğini öne süren Özdağ, kendisinin ve partisinin bu yöndeki girişimlere kapalı olduğunu ifade ettiğini söyledi. Selçuk Özdağ, yaptırdıkları anketlere göre %10 barajını aştıklarını, AKP ile MHP'den ayrılanların kendilerini tercih ettiğini ifade etti. Özdağ, çok sayıda vekille görüştüklerini, eski yeni hepsinin Cumhur İttifakı'ndan şikayetçi olduğunu iddia etti ve AKP milletvekillerinin artık seçimi kazanamayacaklarının farkında olduğunu dile getirdi. Özdağ şöyle konuştu. AKP'den yaklaşık 40 milletvekiliyle görüşüyoruz. Eskiler de dahil edildiği zaman bu sayı 60'ları buluyor. Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu görüşüyor, ben görüşüyorum, diğer parti yetkililerimiz görüşüyor. Siyasetin içerisinden gelen hepimiz görüşüyoruz. Aynı şekilde MHP'li vekillerle de görüşüyoruz. Anavatan Partisi'nde, Doğru Yol Partisi'nde siyaset yapmış eski vekillerle de görüşüyoruz. Partimize büyük katılım oluyor, olacak. Özdağ, anayasanın ilgili maddeleri gereğince Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 3. kez Cumhurbaşkanlığına aday olabilmesi için erken seçim olması gerektiğini söyledi.